Değerli kardeşlerim, Bakara iki yüz elli sekizinci ayetle sohbeti mütalaamıza devam edelim. Kelime kelime. Çok oku, çok sevap kazan, çabuk oku diye bir şey yok. Bu şeytanın oyunudur. Şeytanın oyunudur. Çok sevap kazanma diye bir şey yok. Çok sevap mananın içindedir. Doğruları öğrendiğimiz zaman. O şeytanın aldatmaları çok. Zaten doğrularla aldatıyor. Yanlışlarla insanın bilinen yanlışlarla git meyhanede kafa çek falan demez şeytan. Esrar çek demez. O şeytan. O ilmi çok. Adem'den beri her türlü feraseti, ilmi kavradı. Zaten öncesinde ilim sahibi. Onun için dikkat edelim. Doğrularla aldatır. Allah'ı da aldatmasın, işte affeder diye aldatmasın şeytan sizi gibi konularla bunları Allah vurguluyor, söylüyor. Allah kendisine hükümdarlık verdi diye Rabbi hakkında İbrahim'le tartışanı görmedin mi? Demek ki Allah dilediği kuluna hükümdarlık verir. Hükümdarlık ne demek? Hükümdarlık deyince bizim aklımıza gelen padişahlık, koltuk, kanepe savaşı, koltuk savaşı. Yani orada doğruyu ona verdi diyor. Doğruyu. Tartışılmaz doğruları ona verdi diyor. Niye tartışıyorsun? Çünkü o doğruyu istedi. Doğruyu istemekte azmetti, kararlı oldu, gayesini düzeltti diyor. İşte hükümdarlık budur. Bugünkü hükümdarlıklar nedir? Hevestir, tağuttur. Doğruyu bilememişsin, o hevesin içinde boğulup duruyorsun. Yani tağut deprem yapmış, tağut depreminin altında, enkazının altında kalmışsın. Allah sana, Allah sana doğru göndermiş, hükümdar yani yolu gösterecek olanı göndermiş. Ama sen diyorsun ki İbrahim'e niye verdin diyorsun. İbrahim doğruyu istemiş. Sen istememişsin. Hem tağut hevesini doğru yol gösterir diye biliyorsun. Hem de doğru yola, doğru verilmiş olan insana niye hükümdarlık verdin diyorsun. Hükümdarlık doğruyladır. Sözüyle baş edemez. Kelimesiyle, hayatıyla, örnek hayatıyla, pratik sanatıyla, estetiğiyle baş edemezsin, gücü yetmez. İşte hükümdarlık budur. Hükümdarlık sizler şimdi ne diyorsunuz? İşte bir masa kapması. Masadan hükümdarlık olur mu ya evladım? Sandalyeden hükümdarlık olur mu? Endek döndeklikle, nefsindeki o plakalarla, terörist plakalarla hükümdarlık olur mu? Çünkü hükümdarlığı sen bu şekilde istemişsin, tağut olarak istemişsin. Doğru olarak isteseydin hükümdar olurdun. Yani doğruların sahibi olurdun. Onlara ihtiyaç duymazdın. O heveslere ihtiyaç duymazdın.
Birileri karşımda el bağlasına ihtiyaç duymazdın. Çünkü sen el bağlayan konumdasın. Ondan sonra sahtekarlık edip namazda el bağlayacağım diyorsun. Herkesi kendine el bağlattırıyorsun. Sonra da diyorsun ki ben de el bağlayacağım. Olmaz. Sana el bağlayamazlar. Peygamberlere el bağlanmaz. Karşısında eğililmez. Peygamberin kapı arkasında oturan peygamberi düşünün. Bir ziyaretçi geliyor, Ebu Bekir'in eline uzanıyor. Çünkü öyle değer verilmiş. Tağutunu inkar etmemiş. Değerli kardeşler, tartışma, bir de tartışma var. Ona niye verdin bize verme? İstememişsin kardeşim, istememişsin. İstesen mi? İstedik ya diyebilir adam. İsteyen istemeyen Allah çok iyi biliyor. İstemek neyle oluyordu? Eyüp misali dertlere sabırla, dertlere şükürle istemek oluyordu. Ağzımla istiyorum, elimle dua ediyorum. Allah doğruları bilir, doğruyu ona verir. O hükümdar olur. İşte hükümdar odur. Karar merci odur. Ha, koltuğu yokturdur, makamı mevkii yokturdur. Zaten olmaz. Olursa doğru olmaz. Ama insan kendisine ben doğruyum demekle gene doğru olmaz, doğrulmaz. Tağutuna doğru der. Bu da bir numaralı fırıldakçı, yalancıdır. Değerli kardeşlerim, Kur'an kendisini o kadar güzel anlatıyor ki. İbrahim'le tartışanı görmedim. Bir de tartışma, zıtlaşma. Niye? Kıskançlık var üzerinde. Ona niye verdin, bize niye? Doğru değil misin ki vermemiş. Sahtekar herif sen doğru değil misin? Yani doğruyu istememişsin. Doğru istemek var. Azim, gayret, sabır, şükürle. Nankörlükten kurtararak istemek var. Nankörlükten kurtaramaz. Doğruyu istememiş sayılıyorsun. İsteme standart ölçüleri budur. Eyüp'e diyor ya, sabırla şükürle bulduk seni. Kayıp mı etti? Hayır. Onun vasıfları onun üzerinde bulmuş. Bulduk dediği bu. Hani İbrahim ona benim Rabbim odur ki hem diriltir hem öldürür. Diriltme çift boyutludur. Öldürme, ölme çift boyutludur. Nefsin ayrılması, insandan ayrılma, tağutun inkar edilmesi, insanın kendi kendisini öldürmesidir. Bir de Allah'ın Azrail yoluyla insanı öldürmesi, sevkiyet, ahirete sevkiyet. Yer değişimidir. İşte odur. Ölü ölü demeken öldürmek, diriltmek. Diriltmek ne demek? Aydınlanmak, doğruya kapılarını, anlayışını açmak demek. Manadan bahsetmiyorum, ayet manasından bahsediyorum. Kafamdan bir mana eklemiyorum. Mana bu. Hem öldürür dediği zaman işte İbrahim böyle diyor. İbrahim böyle inanmış. Doğruyu istemiş. Allah da doğruyu. Dediği zaman ben de diriltir ve öldürürüm demiş kafir.
Öyle ya, öldürmek kolay. O şekilde, o manada. İbrahim diyor ki sade öyle bir diriltme var, öyle de bir öldürme var zannetme. İki türlü öldürme diriltme var diyor. Burada izahı çok ama kısa kesitler bölümünde ayet manası olarak gönderilmiş. İbrahim öldürürüm demişti. O adam da diyor yani o zalim nefsinden ben de öldürürüm. Ben de hapse atarım, ben de hükmederim, ben de emrederim. İki adam gönderir elini ayağını bağlattırırım. Ya da paramın hükmünde ona hükmederim. Hayır, para hükmediyor, sen hükmedemiyorsun. Para da sana ait değil, mal mülk sana ait değil, hapisler sana ait değil. Yapma! Yapma! Yapma, zalim olarak zıbarırsın, yapma. İbrahim diyor ki, İbrahim doğruda kelime bitmez. Teferruat dolaylı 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 çerçeve altına alır. Doğruda kelime bitmez. Eğride de bitmez ama eğrinin sınırı vardır. Nefis de üretkendir, doğru da üretkendir. Karşılıklı terazinin iki gözü. İbrahim dedi ki diyor, Allah güneşi doğudan getiriyor. Haydi buyur bakalım. Haydi sen de onu batıdan getir deyince o inkar eden herif, bir gizli inkar var, bir açık inkar var. Bir gizli inkar var, bir açık inkar var. Bunlar aşikar konuşulan ama bunun gizlisi ne? Tağutunu inkar edemeyen insan bu sorguların nefsinin peçeleri açılmadan kendinde göremez, tanımlayamaz. Halbuki devamlı içeriden kurt kendisini başka yön ve manalarda yer. Bunu da fark edemez. Yaratılış şeklimiz bu arkadaşım, tanıyacaksın. Allah bununla test edecek bizi, düzenleyecek. Siz bilemezsiniz deyip meleklere dediği gibi bizler de bilemiyoruz. Allah tarif ederse doğruya, doğrunun hidayet olduğunu, doğrunun hükümdar olduğuna inanmadıkça kendimize hükümdar deriz. Basit birkaç tahta parçasına, birkaç masa parçasına, birkaç renkli kağıt parçalarına hükümdarlık verdiğini zannederiz. Hayır. Bunların verdiği hükümdarlıkla ancak zulüm hükümdarlığı gelir. Allah'ın verdiği hükümdarlıkla ise insanı, insanları zulümden kurtarma, kendi kendisine zulüm, başkalarına zulmetme yolundan kurtarmakla başlar. İşte hükümdarlığın doğru yolu, hükümdarlığın ne manaya geldi. Öyle ya, şaşırıp kaldı diyor. Şaşırıp kalanlar ahirette aynen bugün Müslümanım diyen insanlar ahirette de aynen şaşıracaklar. Öyle ya, Allah zalimler topluluğu doğru yola iletmez. Orada ani sürprizler. Ben Müslümandım dünyada, meğer kafirmişimdir. Yeterlidir bu kelime. Değerli kardeşlerim, ayetler gayet açık, seçik, bellidir.